Evet, dişçiden çıktım şimdi. Nasıl olmuş? Her gittiğimde bir tane çürük buluyorlar. Nasıl buluyorlarsa bilmiyorum. 6 ay önce gittik, bir dolgu yaptırdık. Şimdi bir tane daha dolgu. Ondan sonra dedi şu önleri dedi istersen porselen yapalım. Daha güzel olur. <laughs> Burada dişçiler nasıl biliyor musunuz? Akbaba gibi. Yani ölü şey yapıcılar. İyi dedim, ne kadar peki? Şimdi benim sigortam var. Sigortam dişi karşılıyor. Yine ama şey ödüyorum. Mesela dolguyu karşılıyor ama dolgu için 50 dolar cebimden ödüyorum. Yani copay diyorlar burada. E tamam işte porselen yapalım dedi. Daha güzel olur. İyi dedim, nasıl olacak, ne kadar? İşte hesap yaptı, çıkarttı. 3800 dolar. İki tane. 3800 dolar. Dedim ki ben dedim bak Türk'üm. 3800 dolara Türkiye'de gider cinsiyet değiştiririm dedim yani. <laughs> O paraya dedim cinsiyet değiştiriyorlar 3800 dolara Türkiye'de. <laughs> Şimdi gerçekten bak 3800 dolar iki porselen. Ben şimdi buradan uçak bileti alsam, İstanbul'a gitsem, dişlerimi orada yaptırsam bana yine daha ucuza mal olacak. <laughs> Böyle bir mantık var mı? Yani burada dişçiler inanılmaz, inanılmaz pahalı. Sigortan yoksa zaten kötü. Benim yani sigortam sağlam. Ona rağmen dediğim gibi 50 dolar copay'i var her dolguda. Bu 3800 dolar da estetiğe girdiği için ne dedi aslında? Porselen de demedi. Veneer, veneer mı bir şey kaplama yapacak. Daha seksi gözükecekmişim o zaman. Ama fiyatı 3800 dolar. <laughs> Var ya şanslısınız ha Türkiye'de. Türkiye'de onda biri filan fiyatlar. Burada ben bir dolgum vardı benim. Porselen kaplama düştü. Burada 800 dolar dediler. 800 dolar. Türkiye'de ben aynısını 100 dolara yaptırdım. <laughs> 3800 dolar dedi manyak kadın ya. <laughs> Hadi görüşmek üzere, herkese bol şans. <laughs>